Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Busraesma İnce. Arkadaşlar uzun zaman oldu biliyorum. Çünkü e, aradan bir ay mı geçti? Galiba öyle bir şey olabilir. Hatta durun şimdi tabletten bir bakayım. Am, en son videoyu ne zaman videoyu ne zaman attım? Hemen burada, şuradan. Evet. Aradan tam tamına bir ay geçti. Arkadaşlar neden bir aydır video atmıyorum? Çünkü bir aydır çok sıkı tiyatro yapıyorum. Ve okula falan gidiyorum. Ondan vaktim olmuyor ve sürekli vlog yapmam sizi sıkıyor mu onu da bilmiyorum. Ondan yapmak istemedim. Şimdi tam şimdi bugün yani bugün e, pazardan önce bir gün önce on yedi Ocak'tayız. Tamam mı arkadaşlar? on yedi Ocak iki bin yirmi altı. Bugün son prova. Evet, bugün son prova. Yarın sahneye çıkıyoruz. O kadar ama o kadar çok heyecanlıyım ki bilmiyorum nasıl yapacağım. Hiçbir şey bilmiyorum ve stresten ölüyorum. Dün uyuyamadım. Saat sekizde kalktım. Normalde ben şimdi daha uyurdum ama uyandım. Yani o kadar stres altındayım ki şu an. <sighs> Nefesim bile daralıyor ve tüylerim bile havaya kalktı yani. Burada hani kıllar olur ya. Yani şaka bir gerçekten mesela dün akşam kuz-, e, taşıyacak bu deniz vardı. Ona bile bakamadım. Şu an yeni bakıyorum. Yani o kadar çok heyecanlıydım ki. Yani ne diyeceğimi <clears throat> şu an kestiremiyorum. Ama diyeceğim şu ki gerçekten çok heyecanlıyım. Ee, biletler hepsi alınmış. Tamı tamına iki yüz kişi gelecek galiba, öyle bir şey. Ee, yirmi iki Mart geri çıkacağız. Ondan Ah! Çok ama çok heyecanlıyım. Hele bu akşam nasıl uyuyacağım diye düşünüyorum. Çünkü şu an saat dokuz elli üç. Saat on bir, ay yok, on ellide orada olmam lazım. Akşam sekiz, on sekize kadar oradayım. Bugün ha. Bugün Sam'deyiz. Aman, e, Cuma'dan sonraki gündeyiz. Sam yazarım orada ya. Ee, bir de yarın da var. Yani o kadar çok heyecanlıyım ki arkadaşlar, bugün Cuma'dan sonraki vlog, yarın da, yani bugün son prova vlogu, yarın sahneye çıkma vlogu. O kadar çok ama çok çok heyecanlıyım. İnşallah anlamışsınızdır heyecanlı olduğumu. Ee, daha giyinmedim bile. Daha yeni yemeğimi bitirdim. Ee, Ee, öyle. Ben bir de üç tane rol oynayacağım ya. Üç tane. Bir anneanneyim, iki stajyer falcıyım, üç şarkıcıyım. Evet, şarkı da söyleyeceğim. Ah, çok heyecanlıyım. O kadar çok heyecanlıyım. O zaman hadi üstüm, üst giymeye başlayalım. Çünkü birazdan annem gelir. Ha doğru. Annem nerede? Şey, annem teyzemi bırakmaya gitti. Teyzem dün akşam buradaydı. Ondan teyzemi şu an bırakmaya gitti. Ee, ben de oturdum. Bana krep aldılar. Ee, şey, Arap krebi. Öyle bir şey. Ee, onu yedim. Şimdi kalkıp üstümü giyineceğim. Ve orada ya ilk defa çekeceğim için, yani ilk defa video çekmiyorum ama orada ilk defa YouTube için video çekeceğim için o kadar da heyecan, oradan da bir heyecan var. Yani bilmiyorum, benden küçükleri var, benden büyükleri var. Ben ikisinin ortasındayım affet. Yani ben on altı yaşındayım. Benden küçükleri on dört, on üç, on, on, on bir, on iki. Benden büyükleri yirmi, otuz, kırk, elli. O zaman hadi üst giyelim. Yolda ya da üstümü giydikten sonra çekelim. Wow.
Sen canımı bebeğim. Çağırıyorum kız duysana. Çeyizini.
Arkadaşlar şimdi hepsi tamam. Ee, ben şu an burada su içtim. Ama bir şey yiyecektim de kalmamış. Neyse. Yapacak bir şey yok. Stresten ölüyorum. Az kaldı. Ondan yapacak bir şey yok. Arkadaşlar o kadar heyecanlıyım ki. Herkes şu an çok stresli. Sessiz konuşuyorum çünkü duyulmasın. Yangında yankı ediyor. Yankı ediyor. Ondan şimdilik bakalım yarın nasıl olacak. Sizi çekmeye çalışacağım. Ne düşünüyorsun Kaynalar skecinde?
İyi düşünüyorum. Ee, bence bence güzel yapacağız.
Bağır biraz.
Seyircilerimizi alkışlayacak.
Sen ne düşünüyorsun?
Valla benim hiç stresim yok ve seyirciler beni çok beğenecek.
Sen?
Bence seyirciler çok gülecek. Bilmiyorum yani.
Sıla?
Ne düşünüyorsun bu skeçle kaynaları hakkında?
Bence bu iyi çıkar. Heyecanlı olabilir.
Seyirciler sevecek mi sence?
Severler. Çok komik duruyor.
Buraya getir bak, ta buraya gel. Siz de biraz önde, önde oynayacak.
Hocam önce Nisa'ydı.
Fark etmez ya, fark etmez arkadaşlar. Gel. Önemli olan görünmesi. Şimdi görünüyor mu?
Ay, ay, ay ben dayanamayacağım, istifa ediyorum. Yeter. Bitti haber sayın seyirciler. Görüşmemek üzere.
Kap.
Okey, şimdi abicim başla. Pa- Pardon, pardon.
Dombalığa bak dombalığa. Aklı sıra bana bu bol yağlı yemekleri yedirecek. Neymiş? Düşük kaloriliymiş. Tabii canım. Ben bunların altında kalır mıyım hiç? Ben de ona okunmuş kilo aldıran.
Alay etmeye, yani kendini tiye almaya başladığın zaman mutluluğa bir adım alay etmeye, yani kendini tiye almaya başladığın zaman mutluluğa bir adım alay etmeye, yani kendini tiye almaya başladığın zaman mutluluğa bir adım
Dengesini sarsacak. İnsanlar sürü halinde o an öne çıkan diyete hücum edecek. Sürü halinde sürüneceğiz anlayacağınız.
Ben orayı yaptım bile.
Ay pardon.
Tamam, c'est pas grave, c'est pas grave, devam edin. Geri arıyoruz şey e, Fatma.
Sürüler halinde sürüneceğiz anlayacağınız.
Ha, tamam, süper.
Meşhur olan o anki diyet çok hızlı bir şekilde popülerliğini yitirecek ve bir başka diyet öne çıkacak. Bu kez hep birlikte o diyete saldıracağız. <laughs> Deneme
Efendim sanatçılarımız perdenin ardında bekleye dursunlar. Ben size birazcık olayım. Anladım yani. Rahatsızlık verdim herhalde. Efendim alkışlarınızla Kibrit Kutusu grubu. Neydi diğeri? Diğeri neydi? Canakarca. Canakarca ve Yaldır, Yaldır Yaldır grubu geliyor efendim alkışlarınızla. Alkışlayın kız.
Gelin gelin biraz gelin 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 gelin.
Ay çok mutlu oldum kız ben bugün. Hoş geldiniz efendim. Sefa getirdiniz.
Hoş bulduk. Bizi bu programa çıkma imkanı verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Ay rica ederim kız ayol. <laughs> Lafım olur.
Hoş bulduk. Ben de teşekkür ederim. Yalnız bir serçelede bulunacağım. O kadar da ünsüz.
Serzeniş aşkım.
Serseriş.
Başka bir şey demiştik. Ne demiştik?
Sistem.
Sistem.
Bir sistemde bulunacağım. O kadar da ünsüz sayılmayız. Sanal alemde adımız biliniyor.
Ay bebeğim zaten bunlar kelime yani, takılmıyorum kız bunlara. Zaten bu programdan sonra ana akım medyada hepinizin adı duyulacak yani. Hiç sıkıntı etmeyin onları.
Bitti.
Aa şey, tamam pardon kusura bakmayın. Şimdi efendim akışı anlatıyorum sizlere.
Önemli değil bacım olur.
Şimdi akışı anlatıyorum sizlere efendim. Ee, grup olarak ilerleyeceğiz. Yani ikişer ikişer, ikişer ikişer mi teker teker mi? Şimdi ben hiçbir şey anlamadım.
Herkes kayıt aldı teker teker.
O zaman siz grup değilsiniz.
Ben
Yok.
Sayılı grubuz ama teker teker söyleyeceğiz.
Tamam. E tamam o zaman.
E Acayip Acayip grup ya.
Bu da olabilir. Burası bir grup değil abi.
Acayip Tek tek yapalım ya.
Tek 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 yapalım bence. Girmeyelim.
O zaman efendim şöyle ilerleyeceğiz. Teker teker geçeceksiniz. Tabii ki ilk önce kadınlar. Efendim alkışlarınızla kibrit kutusu efendim.
Şeyin bu.
Yanlış şarkı.
Yanlış şarkı. Çocuğum doğru çal.
Namus belası Sinan namus belası M P üç yazıyor ya.
Sinan namus belasına kurban gidecek yoksa.
Sinan biraz öne alınabiliyor mu?
Neyi mi?
Benim müziğimi aldırma gönlüm. Aldırma gönlüm.
Aldırma gönül.
Ben söylemiyor muyum bunu?
Ne bileyim ben.
Sıralama yapın abi.
Benim, benim şarkım. Benim namus belası benim
Aldırma gönlünü gönderdik mi ona? Ben gönderiyorum hemen sana.
Benim gönderdiğim var mı Mesude?
Tamam.
Okey. Harika hata oluyor oraya.
Şeyle başlayın siz şimdi.
Neyle?
Şimdi fark etmez. Feride'ninki var mı sende? Feride müziğin var mı?
Şu yolladım size.
Ha, siz, siz şeyle başlayın. Ee, Sinan'la başlayın. Sinan'la ben size onların gönderirken.
Beni, beni şey yaptın.
Evet.
Göbeğin hiç erimesin, aldırma gönül aldırma. Göbeğin hiç erimesin, aldırma gönül aldırma. Diyet yaptım duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Diyet yaptım duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Söylemesin.
Mesut kes. Şimdi ne yap biliyor musun? Şimdi bu çıkıyor ya. Şimdi sen...
Göbeğin hiç erimesin, aldırma gönül aldırma. Göbeğin hiç erimesin, aldırma gönül aldırma. Diyet yaptın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Diyet yaptım duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Kes kes.
Kilo.
Bir sonraki.